Herkese selam. Kısa bir video ile karşınızdayım. Osmanlı'nın on yedinci on sekizinci yüzyıldaki halini bir yabancının gözünden size anlatacağım ve günümüzde de çokça örneğini gördüğünüz yağma kültüründen söz edeceğim. Konumuz Montesquieu'nün kaleme aldığı İran Mektupları adlı eseri. Önce kitabından alıntı yapacağımız bu Montesquieu'den söz etmem gerekir. Çünkü bu çok önemli. Montesquieu deyip geçmeyin. Montesquieu on yedinci on sekizinci yüzyılın en önemli düşünürlerinden birisi ve düşünceleri bugün demokratik yönetimin, demokratik devlet yapılanmasının temelini oluşturuyor. Kuvvetler ayrılığı ilkesi var biliyorsunuz. Yasama, yürütme ve yargı erklerinin birbirinden bağımsız olmalarını içeren bir düşünce bu. Yani yasama organı olan meclis kimsenin güdümü altında olmayacak. Yasalarını bağımsız bir biçimde çıkaracak. Yürütme dediğimiz hükümetlerde öteki güçlerden bağımsız olarak yasalar çerçevesinde ülkeyi yönetecek. Yargı ise öteki iki güçten bağımsız olarak yargılama görevini yerine getirecek. Montesquieu işte bunu öngörüyor. A K P'nin başımıza musallat ettiği Cumhurbaşkanlığı sistemine kadar Türkiye'de uygulanan sistem aşağı yukarı böyleydi. Cumhurbaşkanlığı sistemi güçler ayrılığı ilkesini ortadan kaldırdı. Parlamenter sistemi yok etti. Her şey bir adamın iki dudağı arasından çıkacak kararlarla yapılıyor. Montesquieu'nun ruhuna Fatiha okudular. İşte bu büyük bilim adamının yazdığı İran mektupları dünyayı keşfetme arzusuyla Fransa'ya giden iki İran soylusunun mektuplarından oluşuyor. Devlet, toplum, kültür, demografi gibi konuları çarpıcı anekdotlarla işleyen bu kitap ilk kez bin yedi yüz yirmi bir yılında roman olarak yayımlanmış ve Montesquieu'ya de büyük ün kazandırmış. Montesquieu ilk önemli eseri olan İran mektuplarını bin yedi yüz yirmi bir yılında Amsterdam'da sansürden kaçabilmek için isimsiz yayınlamış ve kitap yayınlandığında büyük başarı elde etmiş. Montesquieu, Batı'yı Uzbek ve Rica adlı doğulu kahramanların bakış açısıyla anlatmaya çalışır. Bu iki gezgin İran'dan yola çıkarak Fransa'ya kadar gelir. Gözlem ve izlenimlerini mektup gönderdikleri kişilerle paylaşırlar. Doğudaki saray gizemini de yansıtan eser, yazarın doğuya ve İslam'a bakışı hakkında önemli ipuçları veriyor. Nedir bu ipuçları ve bizi ne kadar ilgilendiriyor? Şimdi ona bakalım. İran mektupları yüz altmış bir mektuptan oluşuyor ve biri doğrudan Osmanlı ile ilgili. Montesquieu'nun bin yedi yüz yirmi bir yılında ilk basımı Amsterdam'da gerçekleşen İran Mektupları adlı romanından işte bu mektubu ele alıyoruz.
Değerli dostlar, Uzbek'ten dostu Rustan'a, İsfahan diye başlayan mektubu okuyorum şimdi sizlere. Tokat'ta ancak sekiz gün kaldık. otuz beş günlük bir yürüyüşten sonra İzmir'e geldik. Tokat'tan İzmir'e kadar bütün bu saha içinde kayda değer başkaca bir şehir yoktur. Osmanlı İmparatorluğu'nun zaafını büyük bir hayretle görmüş oldum. Bu hasta gövde kendini tatlı ve mutedil yani ılımlı rejimde ayakta tutmuyor. Bilakis gittikçe varlığını yıpratan ve devamlı surette içini kemiren şiddet tedbirlerine başvuruyor. Paşalar ancak para kuvveti sayesinde bu mevkilere tayin ediliyorlar. Bütün servetlerini bu uğurda harcamış ve çırılçıplak hale düşmüş olduklarından tayin edildikleri vilayetlere işgal mıntıkasına giren birer fatih edasıyla geliyor ve işin başına geçer geçmez her tarafı soyup sömürmekten başka bir şey düşünmüyorlar. Askerler mütecaviz ve küstah, keyif ve heveslerinden başka emir ve kumanda tanımıyorlar. Her taraf yıkık dökük, köylüler meyus, toprak ekimi ve ticari hayat tamamıyla felç olmuş. Bu serlik ve şiddet rejiminde ne gariptir ki cezasız kalmak ümidi her tarafta hakim. Toprak mülkiyeti emniyeti yok. Bu sebeple de toprağı işleme gayreti de son derece yavaş. Hükümet icra edenlerin keyfi muamelelerine karşı koyabilecek ne bir sıfat ne de bir hak mana taşıyabiliyor. Vahşet halinde sömürülen bu diyarda her türlü zanaat ve ince sanat ihmal edilmiş. O kadar ki bu milletin mümtaz vasfı olan askerlik sanatı bile ihmal edilmiş bir halde. Beri tarafta Avrupalılar her gün büyük bir gayret ve ihtimamla nurlanıp yükselirken bunlar eski cehalet devrinden bir türlü çıkmak istemiyorlar. Hatta Garb'ın ilmi ve fenni keşiflerine ancak kendi aleyhlerine binlerce defa kullanılmalarından sonra benimsemek zahmetine katlanmaya razı olabiliyorlar. Bu yer insanlarının ne deniz hakkında esaslı bilgileri ne de deniz seyri seferi üzerinde bir maharetleri kalmış. Ticarete ise hiç akıl sır erdiremiyorlar. Bütün temennileri çalışkan ve becerikli Avrupalıların yurtlarına gelip yerleşmeleri ve kendilerine yardımda bulunmalarıdır. Bunlara tanıyacakları imtiyazlar sayesinde kendi keselerini dolduracaklarını umuyorlar. Bu derece geniş bir memleket satı üzerinden geçtiğim halde zengin ve müreffeh denebilecek bir şehir olarak yalnız İzmir'i bulabildim. Onu da Avrupalılar bu hale getirmişler. İşte böyle aziz Ruslan. Bu imparatorluk için sana halisane ve hakikat ifade edecek bir fikrimi ister misin? Bu gidişle iki asıra kalmayacak, bu imparatorluk bazı fatihlerin muzafferiyet meydanı haline dönüşecek.
Değerli dostlar, son derece açık ve bizim adımıza felaket olan tabloyu anlatan mektubun tarihi iki Kasım bin yedi yüz on bir. Yayın tarihi ise belirttiğim gibi bin yedi yüz yirmi bir. Bu gidişle iki asra kalmayacak, bu imparatorluk bazı fatihlerin muzafferiyet meydanı haline dönüşecek diyor ya. bin yedi yüz on bir. Mektubun tarihinin üzerine iki yüz yıl koy, bin dokuz yüz on bir. Aşağı yukarı Osmanlı'nın parçalanmaya başladığı tarih. Bu mektup Osmanlı'nın için için çürüdüğünü gösteriyor. Oysa tarihçilere göre Osmanlı bin yedi yüz yetmiş bir yılına kadar dünyanın birinci devleti. bin sekiz yüz yetmiş altıda ise beşinci devlet. Yani bin yedi yüz yetmiş birden sonra gerileme başlamış ve yaklaşık yüz yılda beşinci sıraya inmiş. Bakın bu tarihte dünyadaki bağımsız devlet sayısı elli sekiz. bin sekiz yüz yetmiş altıda Osmanlı İmparatorluğu üç kıta üzerinde oturan bir coğrafyaya sahip. bin sekiz yüz yetmiş altı tam da ikinci Abdülhamit'in tahta çıktığı tarih. Yani ikinci Abdülhamit dünyanın beşinci büyük ülkesini devralmış. Bakın o tarihteki Osmanlı ile ilgili bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani ikinci Abdülhamit'in devraldığı Osmanlı nasıl bir Osmanlıymış görelim. Osmanlı on bir milyon sekiz yüz yirmi yedi bin yüz yetmiş kilometre kare toprağa hükmediyor. Bu topraklarda yaşayan nüfus altmış dört milyon üç yüz kırk üç bin. Doğuda Kafkasya, güneyde Irak, Suriye, Filistin, Hicaz, Mısır, Girit, Kıbrıs ile Ege Deniz adaları, Afrika'nın kuzey kıyılarını oluşturan Libya, Tunus, Cezayir. Balkanlarda Trakya, Bulgaristan, Sırbistan, Arnavutluk, Karadağ, Romanya, Eflak, Boğdan. Bu coğrafyaya göre Karadeniz, Marmara Denizi, Ege Denizi ve Kızıldeniz birer Türk denizi. Adriyatik, Basra Körfezi kıyıları ile Akdeniz kıyılarının dörtte üçü Osmanlı toprakları. bin yedi yüz yetmiş birden başlayarak ve özellikle de ikinci Abdülhamit döneminde hızlanan gerilemeyi maalesef Osmanlı algılayamadı. Hadi siz görmediniz, görüp yazanların kitaplarını da mı okumadınız? Değerli dostlar, mektuptaki bazı ifadeleri yeniden dikkatinize sunarak bazı yorumlar yapmak istiyorum. Osmanlı İmparatorluğu'nun zaafını büyük bir hayretle görmüş oldum. Bu hasta gövde kendini tatlı ve mutedil rejimde ayakta tutmuyor. Bilakis gittikçe varlığını yıpratan ve devamlı surette içini kemiren şiddet tedbirlerine başvuruyor. Montesquieu diyor ki, yönetimde baskı ve şiddet var. Bu şiddet de Osmanlı'yı içten içe kemiriyor.
Ve şunu iyi dinleyin lütfen. Paşalar ancak para kuvveti sayesinde bu mevkilere tayin ediliyorlar. Bütün servetlerini bu uğurda harcamış ve çırılçıplak hale düşmüş olduklarından tayin edildikleri vilayetlere işgal mıntıkasına giren birer fatih edasıyla geliyor ve işin başına geçer geçmez her tarafı soyup sömürmekten başka bir şey düşünmüyorlar. Montesquieu'nun bu gözlemi o kadar gerçekçi ki akıllara durgunluk verecek düzeyde doğru bir saptama. Paşalığı saraydan adeta satın alan bu alaylı paşalar, vali ya da kaymakam olarak atandıkları yerde saray ve çevresine yedirdiklerini, verdikleri rüşvetleri, görevlendirdikleri yeri soyarak çıkarmaya çalışıyorlar. Montesquieu'nun anlattığı bu. Vali ya da kaymakam olan veya bir devlet kurumunun başına geçen bu zevat, kendi halkını, kendi devletini soyuyor, başında bulunduğu bölgeyi talan ediyor, yağmalıyor. Peki size soruyorum. Yakın zamanda bakan, vali, genel müdür veya başkan olup elindeki yetkiyi başına geçtiği bölgeyi ya da kurumu soymak için kullanan bir örneğe rastladınız mı? Yakın tarihte buna benzer olaylar olmuş mudur sizce? Ne dersiniz? Yine Montesquieu'nun mektubundan alıntıya geçelim. Bu şiddet rejiminde ne gariptir ki cezasız kalmak ümidi her tarafta hakim. Bugünlerde basından ya da sosyal medyadan görüyoruz, öğreniyoruz. Suçlular salıveriliyor. Eli silahlı çeteler yollarda atış yapıyorlar. Ceza almayacaklarına o kadar eminler ki. Ve Montesquieu bakın ne söylüyor. Beri tarafta Avrupalılar her gün büyük bir gayret ve ihtimamla nurlanıp yükselirken bunlar eski cehalet devrinden bir türlü çıkmak istemiyorlar. Adam doğru söylüyor. Bugün insanlar tarikatlar ve cemaatler eliyle orta çağ karanlığına çekiliyor. Üstelik de siyaset destekli yürütülüyor bu operasyonlar. Değerli dostlar, Orta Çağ yağma ve talan çağıdır. Fetihler çağıdır. Ordular ele geçirdikleri yeri önce yağmalar. Ama bunun bile bir yöntemi ve ahlakı var. Yağmadan önce kimin ne kadar pay alacağından, yağmanın kaç gün süreceğine kadar bir yığın kuralı vardır. Ama bugün görüyoruz ki yağma kültürünün kapsamı genişlemiş, durdurak bilmiyorlar. Türkiye'de başında bulunduğu kurumu veya ilgili çevreyi yağmalayan bir kişi bile bulamazsınız diyecek birinin çıkacağını sanmıyorum. Beni fazlasıyla düşündüren Montesquieu'nun İran mektuplarının çarpıcı bir yanını sizlerle paylaştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.